iki bin altı yılında süflör kullanmadan yaşamayı öğrenen çocuklar yetiştirmek, topluma çocuksu değerleri, insani değerleri sunmak ve yaygınlaştırmak vizyonuyla yola çıkan Küçük Şeyler Anaokulları'yla Türkiye'nin dört bir yanında anne babalara çocukları için kaliteli bir seçenek ve standart sunuyoruz. Okul öncesi dönem, çocuğun gelişim hızının, öğrenme kapasitesinin ve yaratıcılığının en yüksek olduğu kritik dönemdir. Okul öncesi dönemdeki deneyimler ve yaşantılar, çocuğun yetişkinlik yaşamındaki kişilik yapısı, tavır, davranış, alışkanlık, inanç ve değer yargılarını biçimlendirir. Küçük Şeyler Anaokulları'nın özgün programıyla çocuğunuzun ilgi, merak ve araştırma isteğini arttırmayı ve geliştirmeyi hedefliyor, özgürce deneyimler kazanabilmesine olanak sağlıyoruz.
Okullarımızda büyük ve orta yaş gruplarında eş zamanlı yarım gün, küçük yaş grubundaysa ayda kırk etkinlik saati İngilizce program uyguluyoruz. Hedefimiz, öğrencilerimize kendi konuştukları ana dil dışında başka bir yabancı dilin varlığını fark ettirme ve İngilizce öğrenmeleri için gerekli ilgiyi uyandırmaktır. İngilizceyi oyunlar, şarkılar, yarışmalar ve değişik etkinliklerle yaşantısal bir öğrenme ortamında sunuyoruz. C E M S materyalleriyle zenginleştirilmiş fen, matematik ve doğa etkinlikleri, çocuğunuzun ritim duygusunu geliştiren eğlenceli Orff etkinlikleri, enerjiyi doğal yoldan boşaltmayı sağlayan ve yaratıcılığı geliştiren seramik etkinliği, düşünce ve duyguları ifade etmeye olanak sağlayan sanatsal etkinlikler, bedeni koordineli kullanabilme becerisini geliştiren denge ve hareket etkinlikleri, çocuğunuzun içindeki canlandırma ve somutlaştırma becerisini ve yaratıcılığı ortaya çıkaran drama etkinlikleri eğitim programımızın önemli özellikleridir. Çocuğunuza güvenli ve doğal bir ortam sunuyoruz. Beslenme, sağlık, temizlik ve güvenliğe özel bir önem veriyoruz. Uzman ekip tarafından seçilen oyuncaklar ve eğitim materyalleriyle çocuğunuzun tüm gelişim alanlarını destekliyoruz. Aile eğitimlerine ve veli iletişimine önem veriyoruz. Velilerimize aile katılımı kapsamında çocukları ve diğer öğrencilerimizle etkinlik yapma fırsatı sunuyoruz. Üniversitelerin okul öncesi öğretmenliği bölümlerinden mezun öğretmenlerle çalışıyoruz. Tüm okullarımızda Üstün Dökmen Yaşam Boyu Gelişim ve Eğitim Akademisi'nin eğitim uzmanları tarafından hazırlanan aylık, haftalık ve günlük eğitim planlarını uyguluyoruz. Okullarımızda önleyici ve gelişimsel temelli psikolojik danışma hizmetleri sunuyoruz. Çocuğunuzun gelişimiyle ilgili bilimsel ölçülere dayalı gerçekçi geri bildirimler veriyoruz. Böylece sizlere çocuğunuzu daha gerçekçi tanıma olanağını ve çocuğunuzun gelişimine daha bilinçli katkıda bulunma fırsatı sunuyoruz. Okul öncesi eğitim alanında dünyanın en gelişmiş ülkelerindeki yenilikleri, gelişmeleri izliyoruz ve uygun olanları okullarımıza kazandırıyoruz.
Biz sadece çocuklar ve aileler için yola çıktık ve onlara söz vermiş olmanın bilinciyle çalışıyoruz.